Ateşe atıldığı halde yanmayan peygamber kimdir? Ateşe atıldığı halde yanmayan peygamber kimdir?
Aslında dinle ilgili pek ilgim yok ama Urfa'da da Balık Gölü olan hayır. Balık Gölü'nün var ya Urfa'da, değil mi? Ama ismi hatırlayamadım.
Ateşe atıldığı halde yanmayan peygamber kimdir?
İlgilenmiyorum.
Ateşe atıldığı halde yanmayan peygamber kimdir? Ateşe atıldığı halde yanmayan peygamber kimdir?
Biraz yüksek sesle konuşur musun?
Ateşe atıldığı halde yanmayan peygamber kimdir?
Ben inanmıyorum. Senin sorduğun soruya <clears throat> yanmayan hiçbir şey madde olamaz. Sence olur mu? Yanmayan hiçbir şey olamaz, yanar kül olur. Sorduğun soru yanlış.
Ateşe atıldığı halde yanmayan peygamber kimdir?
Hazreti İbrahim.
Ateşe atıldığı halde yanmayan peygamber kimdir?
Hazreti İbrahim.
Ateşe atıldığı halde yanmayan peygamber kimdir?
İbrahim Aleyhisselam.
Ateşe atıldığı halde yanmayan peygamber kimdir?
Namaza gidiyorum ya. Ulan bin tane nereden sordun bunu sen bize şimdi ya? Ateşi attı. Dur, Hazreti İbrahim mi?
Ateşe atıldığı halde yanmayan peygamber kimdir?
Hazreti İbrahim.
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 Evet, Hazreti İbrahim.
Ateşe atıldığı halde yanmayan peygamber kimdir?
Hazreti İbrahim Aleyhisselam.